İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklar gibi uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en sonca. O benim milletimin yıldızı, o parlayacak. O benimdir, o benim milletimin ranca. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazıyla. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mitin aşarım. Yırtarım dağları enginde sığmam taşarım. Garbına afakını sermiş çelik zilli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et göllerini dursun bayasız can. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı düşün altındaki binlerce güvensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme yazık vatanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsam cüda. Etmesin tek vatanımda beni dünyada cüda.